Merhaba arkadaşlar. Bugün silah oyunu oynuyoruz. Neyse. Geçek oyunumuza. Şuradaki reklam. Ha. Bakın arkadaşlar. Amacımız bu jeti almak. Bak. Silahtır abi. Silah. Bak. Kaç lira? Nasıl bir para? bin altı yüz mü? E, on altı bin mi ne? Neyse hadi geçek. on altı bin galiba. Ya daha bismillah yeni başladık videoya. Neyse. Arkadaşlar on dört abone olmuşuz. Bakın sizin aboneleriniz var ya, benim için bir iyilik oluyor. Hep böyle aboneler olur. Kesinlikle ücretsiz. Ücretsiz bak. Valla. Bak böyle paralıdır maralıdır deyip de geçmeyin arkadaşlar. Vallahi billahi ücretsiz. Ben paralı yapmadım. Paralı yapmayı da bilmiyordum zaten. Neyse. Şimdi böyle bir silah oyunu yeniyoruz. Bakın bu oyunda çıldırmamak elde değil. Adam bir üç kere vuruyor, hemen ölüp gidiyorsunuz. Ama canımıza bakın. Neyse. Hadi bakayım yeniyoruz. Yani bu oyunda kendi adamlarınızı öldürebiliyorsunuz. Bakın. Mesela sinirlenince böyle. Niye ölmüyor bu? Neyse. Kardeşim geldi arkadaşlar. Gel Ömer. Arkadaşlar bu da kardeşim benim. Küçük kardeşim. Hadi şimdi yürü git, video çekiyorum. dört yaşında kendisi ama konuşamıyor. Konuşacak inşallah. Lan. Ama biraz konuşabiliyor yani. Abi diyor, Muhammed diyor. Anne, baba, Şıla. Her Şıla'yı tanımıyorsa benim ablam. Yani Şıla diyebiliyor. Lan! Yeniyorlar. Hayır. İzin veremem. Ha, budur lan. Lan! Geber. Ya sen araya girme, araya girme. Gerizekalı. Sen gel. Gel bakayım. Siz hayırdır lan? Hayırdır lan sen? Sen hayırdır? Allah bunu da. Sen hayırdır lan? Ya bak. Ben buna işte bununla. Ben işte buna diyorum çıldırmamak elde değil. Neyse. Ya sen ne yapıyorsun? Ya yürüyün gidin.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim bağırmadığım bir video yok şu ana kadar. Niye? Oyundakiler delirtiyor beni ya. Neyse. Lan bir, lan bir öl. Ya bak neyse bu sanım olsun. Heh, hadi. Hadi yeniyoruz. Kaç dakika olmuş? Daha üç dakika. Şimdi dört dakika oldu. Lan! Lan! Ateş. Yeter lan yeter! Yeter! O neydi lan? Neyse. Hadi. Ben şurada alayım tüfeği. Geber. Ha budur lan. Bu. Ha. İşte bu be. Oh. Ya sen de bir önüme çıkma. Bu sefer uzun bir video yapacağım. Bir on iki dakika, on, on üç dakika falan filan yaparım belki. Neyse. Yine bu haritayı seçeceğim. Hop hop lan. Bu da değil, bu da değil. Bu hiç olmaz. Ya bak şu buz haritasını hiç sevmiyorum. Ama merak edenler olursa bakın. Sevmiyorum ben ya. Ben sevmiyorum, bana böyle gıcık ki. Neden ben de bilmiyorum. <clears throat> Neden diyenler için ben de bilemiyorum. Ama neden sev sevmiyorum. Gıcık almıyorum ama hiç sevmiyorum. İşte bak ben bu yüzden sevmiyorum. Yani belki beğenenler vardır ama. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Ben beğenmiyorum. Lan! Lan! Patlat şunu. Ha? Ay! Ayağım posluğa geldi yataktan. Neyse. İntihar edeyim mi? Yok lan etmeyeyim. Ağzına geber. Buradan geleyim. Ya! İşte bak çok neyse. Çok gıcık oluyorum ben bu oyuna. Geberin lan. Lan! Ne oluyor lan? Adamın bu kapıya girdi.
What the hell? Sorry.
Of.
Interesting.
Aa!
Heads up.
Korkmadım bu arada.
I'm down!
Ya geriliyorum şu canım gidince ya. Geriliyorum çok. Neyse hadi bakayım. Kaç dakika olmuş? Boş ver. Lan. yedi dakika az önce üç dakikaydı. Neyse. Oy. Şimdi bir ek. Abone olun. Var ya. İnşallah Allah'ım sen duamı kabul et. Abone olan olanı olan hep dertlerden korunsun. Amin. Hep böyle bela belalardan kurtulsun. Hiç başına bir bela gelmesin. Allah kötülerden korusun. Amin. Her abone olanın.
I'm warning you.
Ve her like atanın da
Cover me, I'm reloading.
ee, ve her like atan da şey olsun. Ee, bir sevap kazansın. Hadi bakayım. Yani biz yapıyoruz ve o kadar bir yani emek emek. Emek. Biz burada emek veriyoruz yani. Siz de bir abone olursanız canlanırsınız. Hadi bakayım. Bir tanelerim. Ay.
Changing mag.
Uf. Ya bak. Ben bir şey söyleyeceğim. Şu cana bir bakar mısınız? Adamlar kaç vuruşta canımı götürüyor. Şu cana bak ya. Bak şurada. Canım az önce canım hani fulldü ya. E yine ortadan kırılmıştı. Aa, aklıma şey geldi. Kalbim kırıldı. Kalbim. Sen bir gelsene buraya, gel gel. Gel senin ağacın.
Cover me, I'm reloading.
Gel bir gel. Gel gel. Gel ben senin. Ben füzeyi almayacak mıyım oğlum? Siz şimdi görürsünüz lan. Ver şunu elime. He şöyle koş bakayım.
Gelin lan. Bitirdim lan hepinizi. Nerede lan? Vay. Buradan atlarsam ölebilirim. O yüzden atlamayacağım. Atlayınca ölüyoruz. Ölüyoruz. O yüzden atlamayalım. Geber. Nerede başka var mı? Ay. Geberin lan. Ya bu ne ya? Var ya ben bu oyunu yıllardır oynuyorum. Şu süre bitince ne oluyor bir türlü çözemedim. Hiç böyle süre bitmedi ha ben oynarken. Hep kazandım, kaybettim, kazandım, kaybettim. O süre bir kere bitmedi.
Sorry.
Oyun kırk altıda veya kırk beşte bitiyor. Ama genelde kırk, kırk ne işte. Genelde kırk altıda bitiyor. Ama biz eğer bir adamı hep birlikte vurursak belki kırk sekiz veya kırk yedide de kırk yedide de vurulu bitebilir yani, bilmiyorum. Ben hemen şöyle yapıştırayım Fuji'yi. Aha. Harbiden zaten anlaşılıyor adamın nerede oldu. Burada adam var. İşte bu da o. Bu lan. Kaç dakika olmuş? on bir. Ya on üç dakika yapmasak mı ya? Neyse. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ee, hepinizin ellerini öpüyorum. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın. Like atın. Allah, hadi Allah'a emanet. Allah her abone olanı Allah kötülükten korusun. Her like atanın başına bir bela gelmesin. Hadi bay bay. Ay. Hadi bay.